Herkese selam. Türkiye'nin en güzel menemen tarifini veriyorum sizlere. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir dolu yemek kaşığı tereyağı koydum. bir adet de ufak soğanımı iyice kavuracağım. üç diş de sarımsak isteğe bağlı koyabilirsiniz. üç adet de sivri yeşil biberimizi koyuyoruz. Bunu da kavuracağız. Biberleri iyice pişirdikten sonra üç adet kabuğu alınmış domatesi de ilave ediyoruz. Tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Bir iki dakika kapağını kapatıyorum. Sadece iki dakika. Yumurtalarını da kırıyoruz. Olduğu yerde biraz şöyle karıştırıyorum. Menemenimiz hazır. Bir de şöyle tadına bakalım. Ekmeğimi de şöyle bir banıyoruz. Bismillah. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Takip edip beğenmeyi unutmayın.